İstediğiniz zaman başlayabilirsiniz.
Değerli kamuoyu, Konuralp'in belediye hüviyetinin alınıp Düzce'nin sıradan bir mahallesi haline getirilmesi basit bir idari düzenleme değil, binlerce yıllık tarihi olan bir yerin kimliğine, dokusuna ve geleceğine vurulan ağır bir darbedir. Bu dönüşüm Konuralp'te ardı ardına gelen ve birbiriyle bağlantılı birçok sorunu beraberinde getirdi. Bu sorunlar zinciri yalnız bugünü değil, maalesef Konuralp'in yarınlarını da tehlikeye atıyor. Değerli kamuoyu, Konuralp eşsiz bir kültürel mirasa sahip, ceddimizden miras bir yerleşim yerimiz. Ancak bu miras plansız büyümenin ve yönetimsel boşluğun gölgesinde kalıyor maalesef. Antik kent P R aracı olarak kullanılırken çevresindeki çarpık yapılaşma ve plansızlığın bu tarihi dokuyu tehlikeye attığını kimse görmüyor, önemsemiyor. Oysa bu zengin mirası koruma ve gelecek nesillere aktarma sorumluluğu kazı çalışmalarından çok çok daha fazladır. Bir yerin belediye olması, o yerin kendi kaderine sahip çıkması, kimliğini inşa etmesi ve ortak bir aidiyet duygusu geliştirmesi demektir. Konuralp bir belediye iken kendi meclisi, kendi kararları ve kendi projeleri vardı. İnsanlar yaşadıkları yerin yönetimine doğrudan katılabiliyor, Konuralp'in geleceği hakkında söz sahibi oluyordu. Mahalleye dönüşmesiyle bu imkan tamamen ortadan kalktı. Şimdi ise belediye meclisinde dahi Konuralp hakkında söz konuşacak bir tek Konuralpli dahi yok maalesef. Mahalle statüsü Konuralp'in ortak kimliğini zayıflattı ve derinden sarstı. Soruyoruz, bu denli nüfusu yoğunluğu olan, sınırları içinde üniversite, hastane, sanayi kuruluşları, öğrenci yurtları ve müzesi olan başka bir mahalle örnek verebilir misiniz? Ayrıca Konuralp'in belediye statüsünü kaybetmesi, kentsel planlamanın tamamen dışarıdan ve rant odaklı bir anlayışla yapılmasının da önünü açtı. Özellikle parçacı planlama adı verilen bu yaklaşım bölgenin mekansal dokusunu geri dönülmez biçimde bozdu. doksan dokuz depremi sonrası Düzce merkezde imar planları üç katla sınırlı kalırken Konuralp'te bu kural hiçe sayıldı ve dört beş katlı binalara izin verildi. Bu karar kısa vadeli ekonomik kazancı ön plana çıkararak yapsat modelini de teşvik etti. Sonuç olarak ise Konuralp'in bahçeli, iki katlı evlerden oluşan o özgün dokusu ruhsuz apartman bloklarının istilasına uğradı. Bu görüntüyle sizce Konuralp'in o çok bahsettiğiniz tarih ve kültür turizmi için ne kadar uygun olacağını düşünüyorsunuz ya da düşünüyor musunuz? Kaldı ki Konuralp'in altyapı sorunları, özellikle kanalizasyon gibi problemlerinin hala çözülemediği ve mevcut nüfus yoğunluğu altyapının kaldıramadığı gerçeği varken turizm vesaire demek komik değil mi?
Belediyelerin en temel görevi halka hızlı ve etkili hizmet sunmaktır. Konuralp kendi belediyesini kaybettiğinde maalesef bu imkanını da kaybetti. Değerli kamuoyu, eskiden Konuralp Belediyesi halkın sorunlarına anında yanıt verebilen, ulaşılabilir bir yapıya sahipti. Şimdi ise her türlü sorun, yol, çöp, aydınlatma ve bunun gibi Düzce'deki merkezi birimlere iletilmek zorunda. Bu da süreçleri yavaşlatıyor ve bürokratik engelleri de arttırıyor. Düzce Belediyesi'nin Alo yüz elli üç hattı her ne kadar modern bir iletişim aracı gibi görülse de yerelde ve samimi bir yönetim ilişkisinin yerini asla tutmuyor maalesef. Konuralpli belediye binasına gidip derdini kendi belediye başkanına muhabbet edebilirken çözmeyi, çözebilmeyi özledi. Şimdi biraz da süregelen mevcut duruma bakalım. Konuralp'in yeniden belediye statüsü kazanma talebi ne yazık ki samimi bir çözüm arayışından çok Anahtar Parti olarak farklı farklı mecralarda defalarca dikte etmemize rağmen şahısların lehlerine kullandığı bir seçim malzemesi haline geldi. Bu konuda siyasi bir kimlikle hiçbir zaman konuşmadık. Lakin tekrar bu konuyla alakalı uyarı yapmayı artık elzem görüyoruz ve uyarıyoruz. Konuralp halkının belediye hüviyetimizi geri istiyoruz feryadı asla bir hak arayışından ziyade siyasi alkış toplamak için kullanılan bir slogana dönüşmemeli. Ez cümle, Anahtar Parti olarak tekraren vurguluyoruz. Konuralp'in yeniden bir yerel yönetime kavuşması sadece bir idari düzenleme değil, aynı zamanda bir kimlik ve kültür mücadelesidir. Bu mücadelenin de popülist söylemlerden arındırılıp bilimsel ve hukuki temellerle desteklenip Konuralp halkı ile birlikte beraberlik içinde siyasi taraf, tarafgirlikten uzak olarak çözülmesi gerektiğini savunuyoruz. Eğer hepimiz Düzceliysek en eski Düzceli Konuralp'tir. Şehrimizin hafızasına hep beraber sahip çıkalım. İyi akşamlar.
Oldu mu? Güzel oldu başkanım.